Herkese merhaba. Bugün size oluşturduğum FPS projesini anlatacağım. Öncelikle zombi instantiate komutuyla ve number komutuyla random olarak adanın çeşitli yerlerinde ortaya çıkıyor. Onları ateş edip vuruyorum ve bunun sonucunda zombiden alabileceğim bir can puanı oluşuyor. Zombi belirli mesafeden sonra oyuncuya atak şeklinde hareket ediyor. Bu şekilde oyuncunun can değeri azalıyor. Oyunda gece gündüz döngüsü var. Transform rotate komutuyla belirli süre içerisinde gece gündüz döngüsü oluşuyor. Aynı zamanda oyuncu da zombi de scriptler var. Bu şekilde oyunun genel kontrolünü sağlayabiliyoruz. Evet, şu anda adayı geziyoruz. Karanlık oldu. Minimap var. Minimap sağ üst köşede yer alıyor. Yeşil şekilde olanlar zombiyi, beyaz şekilde olan oyuncuyu gösteriyor. Evet, şu anda gündüz olmak üzere. Her zombiyi vurduğumuz süre boyunca puan kazanıyoruz. Oyun tabii ki daha geliştirilebilir bu anlamda. Şu anda zombi saldırı halinde ve oyun bitti. Teşekkür ediyorum.
Labirent oyununda oyunun amacı siyah kare kutucuğa ulaşmaktır. İlk senaryoda siyah kare kutucuğa başarılı bir şekilde ulaşıyoruz. Can sayısı ve süre tanımlandı. İkinci senaryoda da can sayısını harcayarak oyunu tamamlayamayacağız. Bu oyun için iki script oluşturuldu. Birincisi sahne geçişi, ikincisi de kontrol scripti. Kontrol scriptinde çeşitli değişkenler tanımlanarak zaman ve can sayıcı oluşturuldu. Zaman sayıcı oynanan süreye göre azalmakta, can sayıcı da zemin harici nesnelere çarpıldığında azalmaktadır. Add force ve velocity ile oyunda topa güç verilmektedir. Load scene ile sahne geçişi sağlanmaktadır.
Herkese merhaba. Oyunumuzun adı Running ve Body kelimelerinin kısaltılarak birleştirilmiş hali. Yani RunBad. Oyunumuz temelde Endless Runner Hyper Casual türündedir. Oynanış olaraksa bir yandan parkur deneyimi sunarken bir yandan combat öğelerini barındırarak hibrit bir oynanış vaat etmektedir. Oyunumuz çok keskin bir çizgiyle ayrılmamış olsa da temel olarak iki bölümde incelenebilir. Öncesinde combat kısmında ihtiyacımız olacak olan süper güçleri topladığımız kısım, yani parkur yeteneklerimizin sınandığı kısım ve sonrasında bu süper güçlere ihtiyaç duyup kullandığımız kısım. Oyun Endless Runner temposunu verirken aynı zamanda da bir dövüş oyununun yaşattığı gerilim ve heyecanı da vermektedir. Oyunda süper güçleri toplayabilmek, çalılara dikkat etmek, nereden nasıl geçeceğimizi bilmek çok önemli. Her ne kadar bazı zombileri bazen öldürmek zorunda kalmadan dodge'lama şansımız olsa da bu her zaman mümkün olmadığı için oyunun parkur aşaması sizin için zombileri beklediğiniz sıkıcı bir kısımdan ziyade süper güç toplama gayretinde olduğunuz heyecanlı bir kısma dönüşüyor. Oyunumuz Android cihaza yani mobil cihazlara uygun olarak hazırlanmıştır. Oynanış mekaniği ise karışık değildir. Ekrandaki sağ sol ok butonlarına basarak sağa ve sola kaydığınız, ekranı yukarı kaydırarak zıplayıp aşağı kaydırarak yerde kaydığınız ve son olarak da yine butonlar aracılığıyla süper güç kullandığınız bir oynanışa sahiptir. Oyunun yapımında Unity Asset Store'dan bölüm tasarımı için ağaçlar ve parkuru oluşturacak öğeleri, ikonları, bazı süper güçlerin prefablarını ve particle efektlerini temin ettim. Mixamo'dan model ve animasyon aldım. Projeyi aynı zamanda GitHub'tan inceleyebilirsiniz ve son olarak sorularınız varsa bana Instagram'dan ulaşarak sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
下面的该是 one two three，每个都软包就是包包里，好长的 nice，我进这 ice，躲进了我的房里，抱紧了宝贝的包里，不是将我的 VVS。河南人就爱豆眼上下到阴着急，所以就本为了干，用力甩了甩，万字上来的水怪，东西的要人毛最美，心动和联系。